Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasımil Mustafa Muhammed
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
ve alihi tayyibine tahirin ve ashabihil muntecebin. Nereye gelmiştik Sıdık?
Ona göre tür olarak demişiz. Bir önceki cümlede ona göre.
Burada Eş'ari'nin
Burada Eşari'nin problemi zulüm, adalet zıtlığı üzerinden tartışmadığı anlaşılmaktadır. Ona göre tür olarak adalet ile zulüm tek bir anlam içerisinde mevcut olabilir.
kime göre? Eş'ari'ye göre. Tür olarak adalet ile zulüm tek bir anlam içerisinde mevcut olabilir. <coughs> Evet.
Nasıl ki tek bir mana bir yönden hareket, diğer yönden sükun, bir yönden emir, diğer yönden nehi, bir yönden masiyet, diğer yönden taat olabiliyorsa, aynı şekilde bir açıdan adalet, diğer bir açıdan da zulüm olabilmektedir.
Hop. Bakın <coughs> dikkat edin. Mu'tezile ile Eş'arilerin arasındaki oradaki farka işaret ediyor. Şimdi Mu'tezile kelimelere, sözcüklere bir anlam yüklüyor ve dışarıdaki varlığı tanımlıyor. <coughs> Ama Eş'ari kelimelere mana yüklemiyor. Bir tanımlama yapmıyor. Kelimeler sadece isimdir. Diyor ki mesela siz adalet kelimesini diyorsunuz. Adalet kelimesi <coughs> hem bir açıdan zulüm olabilir, bir açıdan da adalet olabilir. Her ikisini bir kategoride toplayabiliriz. Bir açıdan siz bakıyorsunuz, zulüm diyorsunuz, diğer bir açıdan da bakıyorsunuz, ona ne diyorsunuz? Adalet diyebiliyorsunuz. Nasıl ki tek bir mana bir yönden hareket, diğer yönden sukun. Mesela diyelim ki o gerçekleşmiş olan hareketi, bir hareketi dikkate alın. Hareketin kendisine bir açıdan bakıyorsunuz ki ona sükun diyorsunuz. Bir açıdan da bakıyorsunuz ona hareket diyorsunuz. Ve <coughs> Bir yönden aynı hareket, siz ne diyebilirsiniz? Masiyet. Diğer yönden ise taat diyorsunuz. Aynı şekilde bir açıdan adalet, diğer bir açıdan da zulüm olabilmektedir. Yani bu görecelidir. Sabit değildir. Hangi cihetten, hangi yönden, hangi maksatla bakıyorsun? Senin baktığın cihet, baktığın maksat onu değiştirebiliyor. Dolayısıyla kendi zatında böyle bir durum söz konusu değildir. Siz bir kelimeyi hem adalet kelimesini, zulüm kelimesini aynı kategoride toplayabiliyorsunuz. Diğer amellerde bu olduğu gibi görecelidir.
Yani bakış açısına bağlı.
Aslında bakış açısına bağlıdır. Aslında Batı dünyasında son zamanlarda gelişmiş olan bir, yani son zaman dediğim on şeydir.
Post-truth.
Yo, post-truth değil. 16. 17. asırlardan sonra bu aydın. Ha?
Gorgias'ın fikrini.
<clears throat>
Protagoras'ın.
Yo, onlar şeydir. Gorgias'a, Protagoras, onlar şeyden Yunan'dan öncedir, milattan öncedir.
Hı.
Onlar şey değildir, eski Yunan'dır. Şey diyorum, Berkeley gibileri numunalistlerdir. Numunalistler adcılar deniliyor. Yani kelimeler şeyi tanımlamıyor. O musemmayı tanımlamıyor. Sadece isimdir. Dışarıda hakikatleri yoktur. Sadece biz zihnimizde onları bir isim olarak şey yapmışız, koymuşuz. Şayet onların bu düşünceyi de Eş'ari'den de almış olabilirler. Bilmiyoruz yani o araştırılması gerekiyor. Numunalistlerle aynı düşüncededir. Bu düşünce onu.
Değil mi hocam, o da Protagoras'la aynı şeyden mi çıkıyor?
Protagoras kendisi bilgi üzerinden gidiyor.
Yani diyor
Zaten <clears throat> sonuç itibarıyla oraya varıyor. Kendisi onu kabul etmiyor. Çünkü Protagoras'la Gorgias, onlar diyorlar ki hakikat diye bir şey söz konusu değildir.
şey diyor, ne varsa insanın kendi zihnindeki.
İnsanın zihnidir. Bu onu demiyor. Bu Allah'ın varlığını kabul ediyor ve var olan varlıkların hepsi de Allah'ın fiili olarak kabul ediyor. Sadece bizim o varlıklar hakkında geliştirdiğimiz dilin bir fonksiyonu yoktur. Onun Eş'ari'nin Üzerinde durduğu nokta budur. Onlar isim, dil, onların sorunu dil sorunu değil. Onların sorunu dışarıdaki hakikatlerin olup olmama sorunudur. Ve insanın bilgiye ulaşıp ulaşmama sorunudur. Tamam. Ki bilgiye ulaşıp <coughs> ulaşmama sorunu Eş'ari'de de vardır.
Yani nominalistler Allah'a inanıyor.
Zaten Eş'ari'nin
Öyle mi?
yok, nominalistler yok, Allah'a inanmıyor.
Yoksa Hakikat diye bir şey yok.
Onlar şey yoktur. Nominalistler bu sonradan Rönesans'tan sonra meydana gelen bir fikirdir.
İşte ben onların diyorum Protagoras'tan etkilendiğini. Etkilenmiş midir? Eşari'yi demiyorum yani.
Nominalistler ondan etkilenmiş, belki Eş'ari'den de etkilenmiş olabilirler. Yani o şey değil. Hop. Buradaki sorun dil sorunudur. Eş'ari'deki mesele dil meselesidir. Dil dışarıdaki hakikatleri tanımlıyor mu, tanımlamıyor mu? Diyor tanımlamıyor. İsimdir. Bu dil tanımlamadığını kabul ettiğin zaman o zaman sen varlıklar hakkında bilgiye de sahip olamıyorsun. Çünkü sen şimdi kendin varlık alemi hakkında düşündün. Varlık hakkında Allah'ı kabul ettin. Allah'ı bana anlatıyorsun. Tamam, senin zihin aleminde bir algı oluşmuş. Sen o algıyı benimle nasıl paylaşıyorsun? O algıyı bana nasıl anlatıyorsun? Dil üzerinden anlatacaksın da. Peki dil nedir? Sözcüklerdir, kelimelerdir. O kelimeler senin zihnindeki algıyı, bakın dikkat edin, o kelimeler sizin zihninizdeki algıyı olduğu şekliyle bana anlatabiliyor mu? Ya diyeceksin anlatabiliyor, ya da diyeceksin ki anlatamıyor. Eğer anlatabiliyor derseniz o zaman siz kelimeye ne yüklemiş oluyoruz?
Anlam yüklediniz.
Anlam yüklediniz ve kelimeye bir fonksiyon verdiniz. Bir rol biçtiniz. Varlık aleminde Allah'ın iradesi dışında başka bir varlığın bir rolü, bir fonksiyonu yoktur. O zaman kendisiyle tezatlaşmış oluyor. Yok. Eğer <clears throat> tabi bunu söylese, yani kelimelere rol verse, misyon verse, bunun üzerinden biz bilgi elde edebiliriz. Çünkü o kelimeler senin zihnindeki algıyı olduğu şekliyle bana anlatabiliyor. O zaman kelimelere, sözcüklere siz bir misyon verdiniz ve bu kelimeler tanımlayıcıdır.
Bu sefer bu şekilde kabul edersen Allah hakkında kudret anlayışınla tezatlaşır. Yok. Eğer ki burada bu şekilde kabul etsek bilgiye sorun gelmiyor. Yani bilgi bağlamında bir sorun söz konusu değildir.
Hocam şirk mi olmuş oluyor o anlamda?
O anlamda şirk olmuş oluyor. Ama Allah hakkındaki anlayışına zarar getiriyor. Onunla tezatlaşıyor. Bunu sen ikisinin ya bu doğru değildir, bu düşüncen Allah hakkındaki doğru anlayışın doğru değildir. Allah hakkındaki anlayışın doğru değil ve bu kelimeler hakkında, sözcükler hakkında söylediğimiz şey doğruysa o zaman Allah anlayışını düzeltmen gerekiyor. Bu birbiriyle çelişiyor da. <clears throat> Eğer desen yok, bu kelime nedir? Bu kelimelere ben fonksiyon yüklemiyorum, bir misyon yüklemiyorum. Kelimeler, sözcükler senin zihninde şekillenmiş olan algıyı bana açıklayabilecek nitelikte değildir. Benim Allah hakkındaki düşüncem buna engeldir. O zaman sen bilgi diye bir şey söz konusu değildir. Sen Allah'ı bana nasıl anlatıyorsun? Senin bana anlatmış olduğun Allah da anlamsız olmuş oluyor. Çünkü senin bana açıklayacağın, <clears throat> anlatacağın Allah'ı sen sözcüklerle anlatıyorsun.
Dini de anlat.
Bu sözcükler de senin zihninde şekillenmiş olan algıyı olduğu şekilde bana anlatamıyor. Yani bu düşünce ya bilgiyi zorluyor, bilgiyi sıkıntıya sokuyor. Eğer kelimelere fonksiyon ve bir misyon yüklemesi ya da Allah anlayışına şey getiriyor, sorun getiriyor. Eğer kelimelere, sözcüklere misyon verirsek, işte kendisi bu çıkmaz içerisindedir. Her halükarda bunlardan bir tanesini seçmesi gerekiyor. Bir tanesini seçtiği zaman diğeri ne yapıyor? Diğeri sorun haline geliyor. O zaman bu ikisi de birlikte olmazsa sen bir şey elde edemiyorsun. Demek ki burada bir yanlışlık vardır. Bir algıda yanlışlık vardır ki bunlar birbiriyle uyuşamıyor.
Dili devre dışı etmemek için Allah anlayışımızı düzeltmemiz gerekiyor. Yahut da Allah anlayışımızı kabul, Allah anlayışımızdan vazgeçmiyoruz, dili devre dışı ediyoruz. O zaman hiçbir şey bir taş bir taşın üstünde kalmaz ki. Sorunludur yani, bu şey yapılamıyor. Yani bu sorundan kurtulamıyor. Hop, devam et.
Burada Eşari'nin kavramlara iki vecih tayin ettiği görülmektedir.
Burada Eş'ari'nin kavramlara iki vecih tayin ettiği görülmektedir. Yani bir yönden adalet, bir yönden zulüm, bir yönden sükunet, bir yönden hareket. Bakın, kavramlara iki vecih, iki yön vermiş.
Özellikle Allah'a atfedilen manaların olumlu yönlerini asıl, olumsuz yönlerini ise fer, diğer bir ifadeyle övgü bildiren yönlerini birincil, yergi bildiren yönlerini ise ikincil bir anlam olarak tespit ettiği anlaşılsa da aslında bundan ziyade onun yapmaya çalıştığı şey kavramları asli yani birincil ve ilişkisel yani ikincil olmak üzere çift düzlemli bir tarzda ele almaktadır.
Hop, kavramlar hakkında bir iki şey yapmış, iki cihet vermiş.
Ele almak.
Bir dün de buna işaret etmiştik. Birincil mana, ikincil mana. Tamam, birincil cihet, ikincil cihet. Siz Allah üzerinden değerlendirirsiniz. Nedir? Kelime nedir? Güzeldir. Adalettir. İnsan üzerinden değerlendirirseniz aynı kelime, aynı nedir? Şerdir. Bakın, yani iki boyutlu bir şey olmuş. Şimdi o kelimenin buradaki mesele budur. Fiil benden sudur etmiş. Fiil insan, ben insan olarak benden sudur etmiş. Benden sudur etmiş olan bu fiil bana ait midir, Allah'a ait midir? Bu anlayışa göre kime aittir?
Allah. Allah.
Allah'a aittir. Bu fiil şer midir, hayır midir?
Evet.
Diyor ki Allah'a ait olduğu için hayırdır, adalettir. Sana ait olduğu için şerdir, zulümdür.
O zaman senden diye bir şey olmadığı için şer de yoktur.
He?
Senden bir şey yok ki her şey Allah.
Olmamaz ama sana ben görüyorum ya. Yani senden sudur ettiğini görüyorum. O görüntü beni buraya sürüklüyor. Yoksa aslında şey değildir. Şer değil. Şimdi aklı
O zaman bunun konuştuğu her şey şerdir.
neyi?
Yani burada anlatıyor ya bize Allah'ı.
Yok, kendisi anlatıyor, kendisi Allah'ı anlatıyor. Bana kendisi Allah'ı anlattığı için hayırdır. İyiliği söylüyor. Biz ondan hayır görüyoruz. Çünkü Allah'ı anlatıyor.
Ama kendisi anlatıyor.
Yani her şey, yok bakın her şeyi o şeye götürmeyelim.
Bakın dikkat edin. Benden fiil sudur etmiş. Zahir olarak benden sudur etmiş. Bir tanesi fiil benden sudur etmiş, iyilik görüyorum. Yani fiilin iyilik, itaat olduğunu görüyorum. Tamam mı? Buna ben iyi diyorum. İster insan üzerinden değerlendir, ister Allah üzerinden değerlendir. Bu iyidir. Ama sana ait değildir. Sana ait olmadığı halde fiil dışarıda bir zarar olmadığı için başkasına mesela zulüm, yani başkasının hakkına tecavüz olmadığı için ben buna ne diyorum? Adalet diyorum. Senden sudur etsin. Önemli değildir. Ama bir fiil senden sudur etmiş, başkasının hakkına da tecavüz olarak görüyorum. Aynı kişiden iki tane fiil sudur etmiş. Ha, o ikinci fiili insan üzerinden gördüğüm için zulüm diyorum. Allah üzerinden gördüğüm için adalet diyorum. Aynı fiildir.
Tamam, ikisi de Allah'a ait olmuyor mu onun acaba?
İkisi de Allah'a aittir. Ama ben senin üzerinden gördüğüm için, senin üzerinden onu görüyorum. Senin üzerinden gördüğüm için sana nispetlendirerek zulüm diyorum. Ama aynı fiili Allah'a nispetlendirerek zulüm demiyorum. Tamam mı?
Hocam şöyle bir örnek verebilir miyiz? Mesela diyelim ki birine infak ediyorsun ama senin kazancın kötü, gayrimeşru. Bu verdiğin infak yani iyi görünüyor ama aslında kötü.
Öyledir. Mesela diyelim, zahiren mesela diyelim sen riya ile yapıyorsun. Riyada örnek verelim. Sen normalde birisini gösteriş olarak şey yapıyorsun. İnfak ediyorsun. O infakı birisi dışarıdan baktığı zaman ne görüyor?
İyi görünüyor. İyi görünüyor.
İyi görüyor. Nedir?
Ama sen
Başkasına yardım ediyor. Ama insanlara riya yaptığından dolayı, o niyetine göre riya yaptığından dolayı o nedir? Kötüdür.
Ama buna göre riya da olmaz hocam.
Ama burada incelik budur. Asıl fiilin hakikati o senin zihnindeki duruma göre değerlendirilir. Asıl fiilin şeyi odur.
Yani niyet.
Dolayısıyla iki yönü yine yoktur. Bir tane hakikat şey vardır. Bir tane gerçekliği vardır.
Ya iyi ya kötü.
Ama Eş'ari'nin Allah bağlamında değerlendirdikleri için bu kudret, mutlak kudreti, kudret anlayışı ve sorgulanmayacak irade anlayışı diyor ki aslında Allah üzerinden biz insanlardan meydana gelen fiillerin hepsini değerlendiriyoruz. Hepsi adalettir.
Ama insan üzerinden bunu gördüğümüzden dolayı değerlendiriyoruz. Bazen şerdir, bazen hayırdır. Bazen adalettir, bazen zulümdür. Bazen itaattir, bazen isyandır. İnsan üzerinden değerlendirdiğimiz zaman isyandır. Ama Zat-ı Bari Teala tarafından üzerinden değerlendirdiğimiz zaman isyan diye bir şey söz konusu değildir. Yani zaten bakın oturmuyor. Yani konunun kendisi sorun barındırdığı için oturmuyor. İçinden kurtulamıyorsunuz. Yani ne yapıyorsak, yani bir yerde ne yapılıyor? Bir sorun çıkıyor da.
Sorun çıkıyor. Aslında imametin gerekliliği ortaya çıkıyor.
İşte mesele orada nedir? Ben bir ara bir nokta söylemiştim. Dedim eğer insanlar gerçekten ilmin hakikatinin ne olduğunu bilseler, bilmeyeceklerini biliyorlar ve kendilerini bilenlerin yerine de koymazlar. Bakın yani aslında temel şey budur. Bilginin o ayet-i kerime <clears throat> Maide suresinin, Ali İmran suresinin 7. ayet. Hani diyor <laughs> müteşabih ayet. <clears throat> Muhkem ve müteşabih ayetleri açıklıyor. Orada diyor ki وَالرَّاسِخُونَ fil ilmi. İlimde rusuh etmiş. Yani ilmin hakikatini anlamış olanlar. İlmin hakikati, ilminin mahiyetini bilen kişi varlık aleminde edinmiş, varlık alemi hakkında edindiği algıların gerçek bilgi de olmadığını biliyor. Yahut da ayetlerden edindiğimiz bilginin gerçek bilgi olmadığını bilir, zandır.
Kesin.
O zan bilgi değildir ki. O zaman ben zannı nasıl zan üzerinden başkasını yönlendiririm? Yönlendirme hakkını da kendime vermem. Sadece yönlendirme hakkını kesin olduğu yerlerde veriyorum. O da nedir? O aklı olan yerlerdir. Diyorum ki aklın kesin bildiği yerler vardır. O akıl bize zaten onu yönlendiriyor. Zan olan yerlerde yön verilmemesi gerekiyor. Dolayısıyla eğer insan Sokrat'ın bu görüş şeyi de önemlidir. Bir ara söylemiştim Sokrat. Sokrat'a bir ilham geliyor veyahut da o dönemin birisi, kahinlerinden birisi kendisine bildiriyor. Diyor ki sen dönemin en bilgilisisin.
Tamam, bu dönemin en bilgilisi sensin. En alimi sensin. Bu kendisi kendini yokluyor. Diyor ki ben bilgili değilim. Bende ilim yok. Diğer taraftan bu ilham olduğu için kendisi şey yapmıyor. Kenara da atamıyor. Yahut da mesela diyelim o dönemde o kahinlerin konumu önemli olduğundan dolayı kahin kendisine bildirmiş. Onu sözünü şeye dağıtmıyor. Tamam. Nedir? Kenara dağıtmıyor. Yani bu muhakkak bir hikmeti vardır. Kendisi diyor ki ben bunun hikmetini çözmem gerekiyor. Muhakkak bu bir ilham ise bunun bir hikmeti vardır. Ben bunu çözmem gerekiyor. Düşünüyor, nasıl çözecek? <coughs> Şöyle bir yol aklına geliyor. Diyor ki ben <coughs> farz edelim biz bu mıntıkada, bu bölgede yaşıyoruz. Bu bölgede toplum tarafından alim olarak tanınmış büyük alimler kaç kişidir? 5 kişidir. Farz ediyoruz. Gidiyor <coughs> o 5 kişiyle irtibat kuruyor, ziyaret ediyor. Hepsiyle konuşuyor. Hepsiyle konuştuktan sonra geliyor kendi evinde oturuyor. Diyor ki gerçekten bu söz doğrudur, bu ilham doğrudur. Gerçekten ben dönemin en alimiyim. Niye? Diyor ki ben alim olmadığımı bildiğim için alimim. Bakın, alim olmadığımı bildiğim için alimdim. Alimim. Bu bilgi yeterdir. Zaten bir insan alim olmadığını bildiği zaman alimin yerine kendisini koymaz ki. Bundan daha büyük bir mertebe söz konusu değildir ki, olamaz ki. Ama o diğerleri alim bilmedi, alim olmadıkları halde alim olmadıklarını bilmiyor. Yani kişinin daha alim olmadığını bilmiyorsa bundan daha cahil kim olabilir? Zaten alim olmadığını bilmeyenler kendilerini alimin yerine koyuyor. Alim olmadığını bilmeyenler kendilerini imamın yerine koyuyor. İmama gerek duyulmuyor. Diyor ben yapabilirim. Sen nerede hangi senin edinmiş olduğun algılar içerisinde ne kadar %100'dür?
%100 bilgi değildir ki. %100 değilse bilgi değildir ki.
O yüzden hocam diyor değil mi? Benim aklım zalimlere ermez.
Ha. Dolayısıyla yani bu nokta o ilmin hakikatini bilen bir kimse alim olup olmadığını da bilir. Ama ilmin hakikatini bilmediği zaman kendisini ne yapıyor? Alim olarak biliyor. Ve alim olarak kendisini bildiği zaman alim olanların yerine koyuyor. Alimlere olan ihtiyacını kendisinde
Yok hayır.
görmüyor.
Onun için zaten bu
Artık bu sefer sorunlara neden oluyor.
sorunlar ortaya çıkıyor.
İlim olmayan şey sorunlara sebep oluyor. İlim olan ilim hiçbir zaman sorunlara, ilim sorunlara kaynaklık yapmaz ki.
Çözer.
Tabii yani ilim birbiriyle savaşmaz. Cehl ilimi ile savaşıyor. Cehalet ilimle savaşıyor. Eğer iki tane insan birbiriyle savaşıyorsa biri tarafında cehl vardır. Ya her ikisinde cehl vardır, bir tarafında da ilim söz konusudur.
İlim.
Hop.
İlahi fiilleri değer yargıları ve ontolojik varlıkları olmak üzere iki kısma ayırmaktadır.
Tamam.
Bir fiilin adalet veya zulüm olması tamamen değer yargıları ile ilgili bir durumdur. Bu her iki durumda aslında fiilin ontolojik özelliği hakkında herhangi bir yargıda bulunulduğu anlamına gelmemektedir. İlahi fiillerin hem adalet hem de zulüm olabileceğine dair kanaat, fiile yönelik zıt olan anlamları değer yargıları üzerinden değil, olumlu olanlarını ontolojik, olumsuz olanlarını ise ahlaki olarak ele almaktan kaynaklanmaktadır. Aksi takdirde değer yargıları düzleminde bir fiilin hem adalet hem de zulüm olmayacağı aşikardır.
Hop, bunu zaten tekrar biz kaç sefer açıklamıştır. Yine o ontolojik yapı üzerinden, temel üzerinden ya dil ortaklığı üzerinden aynı şeyi tekrarlıyor. Yani her halükarda bu söylediğimiz bu sorun burada söz konusudur. Artık bu sorunun çözülmesi de şey değildir, biraz zordur yani çözülemez de. Ya bu düşünceden vazgeçilmesi gerekiyor yahut da bu sorunu bu şekilde kabul etmek lazım. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin.
Allahümme salli ala Muhammed.